Selam. Işıkları kapattım çünkü oradan ayrı yanıyor, buradan ayrı yanıyor ama öldürme kıyafetimle geldim. <laughs> Fark ettiyseniz. Bir elbise değil ama çünkü elbisemi giyecektim esasında, <laughs> belki yarın giyerim. Doğacık gelene kadar okurum muhtemelen. Şu an canım inanılmaz derecede e, çikolatalı kek istiyor. Çikolatalı kakaolu işte ne haltsa. Cookie bile olabilir. Gidip alırım. İnsanlar şu an e, homini gırtlak bir şekilde dondurma yiyorlar. <laughs> Neyse, afiyet bal şeker olsun. Şimdi şöyle o, onu yükleyip, ay onu yükleyip diyorum, onu çekip yükleyeceğim. onuncu bölümü hemen hızlı bir şekilde. Sonra ikinci bölüme geçiyor. E ben buraya anacığım şey yazdım. Bölüm bir iki üç diye. O zaman Roma rakamlarıyla ikinci bölüm bir iki üç. Çünkü öyle devam ediyor. Şimdi ikinci bölüme geçecek ya, yine ikinci bölüm bir olarak devam ediyor. Her yani bölüm bölüm kitap. Neyse olsun, o şekilde şey yaparım. Olmadı şey düzenle de şeyin adını da değiştiririm. Başlığın. Yaparım bir şeyler. Ne yapacaktım? Başlıyorum herhalde. <laughs> Ay bugün çok yordum kendimi. Hazır zaman varken okuyayım da bitsin en azından. Sonra belki ikinci bölüme devam ederim. Baktım eğer halim olursa. Neyse hadi başlıyorum. Acaba ben markete gidip gelsem mi ya? Saat dokuz. Migros onda kapanıyor. <laughs> Ne geldiler bana. Ben öyle uyurken falan kalkıp markete gitmişim <laughs> vardır. Aklıma gelir. El niye böyle? Bir dakika düşüneyim, geliyorum. Neyse geldim. Vallahi gittim geldim ha. <laughs> Bir de tur attım şöyle. Sanki hiç yorulmamışım gibi. Vallahi Doğacık beni affet canım oğlum. İleride izlersen. Ee, o olunca çıkamıyoruz pek fazla. Ben de bu fırsattan istifade bol bol yürüyüş yapıyorum. Yoruyorum kendimi. İyi oluyor yani. O gelince pek fazla çıkamıyorum çünkü. Parka bile gitsek park zaten yakın. E, orada da deli dumrul gibi <laughs> yürüyemiyorum parkta çok fazla. Orada da bütün, bütün gün oturuyorum vesaire. O yüzden fırsattan istifade yürüdüm de birazcık geldim. Saat kaç oldu? ona yirmi var. Aynen. Tamam. Hadi başlıyorum. on. Kalemimi de alayım. Bu sefer farklı kalem. Yalnız çok creepy bir ortam yarattım farkındaysanız. Işık mışık açmıyorum. Çünkü ışık açınca böyle çok kötü oluyor. <laughs> Ay daha korkunç. Yani korkunç değil de işte. Gerek yok. Ne oluyor ya? on. Katie ile buluşmak için oyuncuların bazen prova sonrasında oturmayı sevdikleri South Bank'teki National Theatre'ın kafesine gittim. Kafenin arka tarafında birkaç aktris arkadaşıyla oturmuş derin bir muhabbete dalmış. Yaklaşırken başlarını kaldırıp bana baktılar. Katie beni öperken kulaklarını çınlıyor mu sevgilim dedi. Çınlamaları mı lazım dedim. Kızlara seni anlatıyordum. Ha gideyim mi? Saçmalama otur. Zamanlaman harika. Tam nasıl tanıştığımıza gelmiştim.
Ayol ne ara bunun karısı vardı da bizim haberimiz yoktu. Ben hala orada kaldım. Ha. Neyse çok takılmayayım. Demek ki varmış yani. <laughs> Oturdum ve Katie devam etti. Anlatmayı sevdiği bir hikayeydi. Arada bir bana bakıp beni de dahil edermiş gibi gülümsüyordu. Ama sadece formalite icabı bir jestti. Çünkü bu onun hikayesiydi, benim değil. Nihayet geldiğinde bir barda oturuyordum. Artık onu bulamayacağıma emin olmuşken içeri girdi. Hayallerimin erkeği. Geç olsun güç olmasın. yirmi beşime geldiğimde evlenmiş olacağımı sanıyordum, biliyor musunuz? otuzda iki çocuğum, küçük bir köpeğim ve büyük bir kredi borcum olacaktı. Ama işte otuz üç yaşındaydım ve işler planladığım gibi gitmemişti. Katie bunu geniş bir gülümsemeyle söyledi ve kızlara göz kırptı. Daniel adlı Avust- Avustralyalı bir çocukla çıkıyordum. Ne evlenmek, bu kitap koymamışım altına. <clears throat> Bir saniye. <laughs> Ne evlenmek ne de yakın zamanda çocuk sahibi olmak istiyordu. Yani zamanımı boşa harcadığımı biliyordum ve çıktığımız bir gece birdenbire doğru erkek içeri girdi. Ne kadar geniş mezhepliler maşallah yani, bayılıyorum şu Avrupa kafalarına. Yani geçmişteki erkek arkadaşından da bahsediyor. Hoşlanmıştım, çok e, şahaneydi ilişkimiz ama olmadı falan. <laughs> Rahatlar, ne güzel. Ve çıktığımız bir gece birdenbire doğru erkek içeri girdi. Katie bana bakıp bana bakıp gülümsedi ve gözlerini devirdi. Hep de bir ona istiyor gerçekten. <laughs> Kız arkadaşlarıyla birlikte. Hikayenin bu kısmının dinleyicilerin sempatisini kazanmak bakımından çok dikkatli anlatılması gerekiyordu. İkimiz de tanıştığımızda başka, başkalarıyla beraberdik. Çifte aldatma. Özellikle birlikte olunan kişiler tarafından tanıştırılınca bir ilişkiye başlamanın en güzel ve en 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 güzel ve elverişli yolu değil. Bir sebepten birbirlerini tanıyorlar. Detaylı hatırlamıyorum. Marianne bir zamanlar Daniel'ın ev arkadaşıyla çıkmıştı galiba. Ya da öteki türlüydü. Ha. Nasıl tanıştırıldığımızı hatırlamıyorum ama Katie'yi gördüğüm ilk anı hatırlıyorum. Elektrik çarpması gibi bir şeydi. Uzun siyah saçlarını, delici yeşil gözlerini, ağzını hatırlıyorum. Güzeldi, zarifti, bir melekti. Katie durup gülümsedi ve elimi uzattı. Hatırlıyor musun Theo? Nasıl konuşmaya başladığımızı, psikiyatri eğitimi aldığını söylemiştim. Ben de deli olduğumu, tencereyle kapak. <laughs> Ay gerçekten. Es, ya, yazarımızın espri anlayışı birazcık düşük. Ya da kızımızın öyle o hissiyatı verdirtmeye çalışmış. O da olabilir. Kızlardan kocaman bir kahkaha yükseldi. Zaten e, hani derler ya, beş arkadaşının ortalaması toplamı kadarsın, ortalaması kadarsın. İşte bulmuşlar birbirlerini. <laughs> Neredeydim? Ha. Kızlardan kocaman bir kahkaha yükseldi. Katie de güldü ve gözlerini samimiyetle biraz tedirginlikle benimki, benimkileri arar gibi baktı bana. Hayır ama sevgilim, gerçekten ilk görüşte aşkı değil mi? Benim baş, başlama işaretimdi. Başımı salladım ve yanağından öptüm. Tabii ki öyleydi. Gerçek aşk. Allah'ım yarabbim. Neyse. Yani bu Theo'nun böyle bir adama bürünebileceğini hiç tahmin etmezdim gerçekten. Neyse. İnsanlar değişebiliyormuş. İşte başta, bay, <laughs> hadi konuşalım. İşte başka, aşkta başka demek ki. Neyse.
Ee, ama zaten bendeki de laf ne güzel işte adam minnoş minnoş e, sevgilisine onaylıyor, destekliyor. Ne yani zorba mı olsaydı, itip kalksa mıydı, hı mı deseydi, anırsa mıydı, geğirse miydi yani, değil mi? Ne güzel işte ben de niye öyle laf sokuyorsam mis gibi erkek. Hamlem arkadaşlarından onaylayan bakışlar aldı ama rol yapmıyordum, doğru söylüyordu. İlk, baş, ilk bakışta aşktı. Eh, en azından şehvet söz konusuydu. O akşam Marianne ile birlikte olmama rağmen gözlerimi Cat'ten alamamıştım. Daniel ile hararetle konuşmasını uzaktan seyretmiştim ve birden dudaklarımdan kelimesinin dökülüşünü bu, bu kitapta inşallah neyse en kötü şey yaparım, sesini kısarım eğer çıkarsa. <laughs> Ee, işte o küfür e, kelimesinin dökülüşünü görmüştüm. Kavga ediyordu. Bayağı hiddetli görünüyordu. Daniel, Daniel dönüp gitmişti. Marianne sessizsin demişti. Ne oldu? Hiç. Eve dönelim madem. Yorgunum. Yarım kulak dinleyerek henüz değil demiştim. Bir şey daha içelim. Hemen gitmek istiyorum. Git öyleyse. Aa bak bu şimdi olmadı Theo'cum. Yani şimdi orada yanında kız arkadaşım var. Gittin başka birine bir anda aşık oldun. Sen diğer kadını böyle itip kakamazsın. Kesinlikle tasvip etmiyorum. Karaktersizlik başka hiçbir şey değil. Başka türlü ifade et kendini yani. Olur mu öyle ya? Orada hemen yanık oldun diye. Git öyleyse. Sen defol git. <laughs> Marianne bana kırgın bir bakış atıp montunu alarak gitmişti. Ertesi günün kavgalı geçeceğini biliyordum ama umurumda değildi. Burada, ay, barda oturan Kathy'nin yanına gitmiştim. Neyse. Daniel geri gelecek mi diye sormuştum. Hayır demişti. Ya Marianne? Başımı sallamıştım. Hayır, bir içki daha ister misin? Evet isterim. Birer içki daha söylemiş, barda durup sohbet etmiştik. Psikoterapi eğitimimden bahsetmiştik, hatırlıyorum. Kitty drama okulunda geçirdiği dönemi anlatmıştı. Uzun sürmemişti. İlk yılın, ilk yılının sonunda bir ajansla anlaşmıştı ve o zamandan beri profesyonel oyunculuk yapıyordu. Bilmiyorum neden ama çok iyi bir oyuncu olduğunu tahmin etmiştim. Okumak bana göre değil demiş ki. Oradan kurtulup sadece yapmak istedim, anlıyor musun? Ne yapmak istedin? Oynamak mı? Hayır, yaşamak. Kitty başını yana eğmiş, zümrüt yeşili gözleri siyah kirpiklerinin altında hınzırca benimkilere bak- bakmıştı. Pekala Theo. Nasıl hala bu kadar sabredebiliyorsun okumaya yani? Belki dışarı çıkıp yaşamak istemiyorumdur. Belki de ödleyimdir. Hayır, ödlek olsaydın kız arkadaşınla eve giderdin. Gülmüştü. Şaşır, şaşırtıcı derecede muz, muzır bir kahkahaydı. Onu oracıkta tutup öpmek istemiştim. Daha önce hiç bu kadar aşırı bir fiziksel arzu hissetmemiştim. Onu kendime çekmek, dudaklarını vücudun ısısının üzerinde hissetmek istemiştim. Özür dilerim demişti. Öyle dememem gerekirdi. Hep aklım, hep aklıma ilk geleni söylüyorum dedim ya, biraz deliyim. Yani ilk bakışta aşka falan inanırım ama yanında da bir kadın var hali hazırda, ne olursa olsun sevgilin. Yani onu bir şekilde iyi eylemen lazım.
Bilemedim yani. Olmaz öyle. Kadın aldı başını gitti. Sen orada yine goy goyda, muhabbette, aşkta, öpmede, arzuda, bilmem ne de. Olmaz yani. <laughs> Ya böyle şeyliğim tutar benim. Ne denir? Muhafazakarlığı. <laughs> Neyse. Deliliğini ilan etmek. Ben deliyim, ben çılgınım, aklımı kaçırmışım. Kathy'nin sık yaptığı bir şeydi ama ben ona hiçbir zaman inanmadım. Yaşadığım türden bir kar- karanlığı yaşadığına inanamayacağım. Bir dakika. Yaşadığım türden bir karanlığı yaşadığına ina- inanamayacağım kadar sık ve kolayca gülüyordu. Kendiliğinden kendiliğindenliği bir hafifliği vardı Kathy'nin. Yaşamaktan zevk alıyordu ve hayat onu çok eğlendiriyordu. Öyle olduğunu söyleyip durmasına rağmen hayatımda gördüğüm en deli olmayan insandı. Yanındayken kendimi çok aklı başında hissediyordum. Kathy Amerikalıydı. Manhattan'da doğup büyümüştü. İngiliz annesi sayesinde çifte vatandaşlığa sahipti ama İngilizlikten, İngilizlikle uzaktan yakından alakası yoktu. Sadece konuşmasıyla değil, dünyaya bakış ve algılayış şekli de hiç ama hiç İngiliz değil. Öylesine özgüven, öylesine coşkunluk. Daha önce hiç onun gibi birini görmemiştim. Ama Amerikalılar genelde öyle oluyor. Burada e, çok özgüven sahibi diyor da hani İngiltere'de yaşıyor. Annesi, pardon. Annesi İngilizmiş e, ama hiç İngiliz gibi değildi diyor. Amerikalılar farklı oluyor gerçekten İngilizlere kıyasla. Yani pek rahat oluyorlar hakikaten. Kafaları çok rahat oluyor Amerikalılar. Ben çok sanki Amerikalı ve İngiliz tanıyormuşum gibi konuşuyorum ama yani bildiğim kadarıyla diyeyim. Atıyorsam da düzeltebilirsiniz. <laughs> Daha önce hiç onun gibi birini görmemiştim. Buradan, ay pardon, bardan çıkıp bir taksi durdurmuş ve evimin adresini vermiştik. Kısa yolu konuşmadan açmıştık. Eve geldiğimizde dudaklarıma yumuşacık bir öpücük kondurmuştu. Oh, eve de attı kızı. Bütün dirayetimi kaybedip onu kendime çekmiştim. Ben anahtarla cebelleşirken öpüşmeye devam ediyorduk. Diğer kızımız da neydi? Mary... Neydi kızın adı? Senin adın Marianne. Marianne de zavallım. Evde. Ay belki de o da başka bir erkekle atabilir. <laughs> Bütün dirayetimi kaybedip onu kendime çekmiştim. Ben anahtarla cebelleşirken öpüşmeye devam ediyorduk. Soyunmaya başladığımızda henüz eve girmemiş, yatak odasına sürüklenmemiş ve yatağın üzerine düşmemiştik. O gece hayatımın en erotik, en güzel gecesiydi. Saatlerce Kathy'nin vücudunu keşfettim. Bütün gece şafak sökene kadar seviştik. Her yerde beyaz renk olduğunu hatırlıyorum. Perde Her işte her yerde beyaz renk olduğunu hatırlıyorum. Perdelerin kenarlarına içeri sızan beyaz gün ışığı, beyaz duvarlar, beyaz çarşaflar, gözlerin akı, dişleri, teni. Daha önce hiçbir tenin bu kadar aydınlık, şeffaf olabileceğini düşünmemiştim. İşte işin içinde beyaz varsa açtık. Beyaz girince tüyler ürpertici olmaya başlıyor demektir benim için. Daha önce hiçbir tenin bu kadar aydınlık, şeffaf olabileceğini düşünmemiştim. Fil dişi beya-, fil dişi beyazı.
Bazı yerlerde mavi damarları hemen derisinin altından görünüyordu. Sanki beyaz bir mermerin altı, arasındaki renklerde o bir heykeldi. Ellerimin arasında hayata, hayata gelen bir tanrıça. Sarılıp yatmıştık. Katie ile yüz yüzeydik. O kadar yakındık ki gözlerimi net göremiyordum. Sisli bir yeşil denize bakıyordum. E demişti. E. Marianne ne olacak? Marianne? Ufak bir gülümseme. Kız arkadaşın. Aa, evet evet. Sıçtığımın herifi. Ne diyeceğimi bilememiştim. Marianne ne olacak bilmiyorum. Marianne ne olacak bilmiyorum. Peki Daniel? Katie gözlerini devirmişti. Daniel'ı unut. Ben unuttum. Gerçekten mi? Katie'nin cevabı beni öpmek olmuştu. Aa, bunlar büyük ihale yani. <laughs> Sevmedim bu çifti. Bu kadar kolay olmamalı. Neyse okuyoruz. Yapacak bir şey yok. Katlanıcıyız. Katie'nin cevabı beni öpmek olmuştu. Katie gitmeden önce duş almıştı. O duştayken Marianne'i aramıştım. Bir görüşme ayarlamak istiyordum. Yüz yüzeyken söyleyecektim ama sinirleri bozuktu ve o anda meseleyi telefonda halletmemiz gerektiğini düşünüyordum. Marianne ayrılmamızı beklemiyordu ama işte mümkün olduğu kadar kibarca yapmıştım. Ağlamaya başlamış ve sinirlenmişti. Son, sonunda telefonu suratına kapa- kapamıştım. Acımasızca evet ve hoyratça. Çok aşağılıkça bence. O telefon görüşmesinden dolayı kendimle gurur duymuyorum ama o zaman yapabilecek en dürüstçe şey gibi gelmişti. Hala başka ne yapabilirim bilmiyorum. Ya bunun kitapla ne alakası var ya? Biz bunların neden aşk hikayelerini izliyoruz? Ay izliyoruz diyorum, okuyoruz bilmiyorum. Katie ile gerçek, ilk gerçek randevumuzda Katie Kew Gardens'ta buluşmuştuk. Onun fikri daha önce oraya hiç gitmemiş olmama şaşırmıştı. Şaka yapıyorsun demişti. Hiç seralara gitmedim mi? İçinde büyük tropik orkidelerin olduğu kocaman bir tane var. İçerisi fırın gibi sıcak. Tiyatro okurken sırf ısınmak için oraya giderdim. İş çıkışında oraya buluşmaya dersin. Sonra bir an ben tereddüt etmiştim. Senin için çok mu uzak? Senin için Kew Gardens'tan da uzağa giderim. Ay işte bunlar şey diyor, ne denir? E, hiç seralara gitmedim mi? İşte orada kocaman orkidelerin olduğu tropik bir bahçe var. İş, iş çıkışında oraya orada buluşmaya ne dersin? Sonra yok senin için çok mu uzak? Senin için Kew Gardens'tan da uzağa giderim sevgilim demiştim. Aptal diyerek öpmüştü. Ne kadar toksik bir ilişki yani. <laughs> Evet. Çok mıç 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 mıç. Ay ben sevmiyorum böyle ilişkileri. Yani herkes birbirine minnoş olsun. Tabii ki sevgisini en yoğun şekilde hissettirsin ama bu kadar böyle çocuk ergen kafasına girince ben sevmiyorum yani. Neyse. Naz. Nazlarla yürüyen ilişkiler. <laughs> Allah mübarek etsin. Gittiğimde Katie girişte bekliyordu. Üzerinde kocaman bir palto ve eşarp vardı. Heyecanlı bir çocuk gibi el sallıyordu. Hadi gel gel demişti. Beni takip et. Beni buz, beni buz tutmuş çamurların üzerinden geçirerek içinde tropik bitkilerin bulunduğu kocaman cam binaya götürmüş ve kapıyı itip içeri dalmıştı. Peşinden gelince birden yükselen ısı çarpmıştı yüzümü. Paltomu ve atkımı üzerimden yırtar gibi çıkarmıştım. Katie gülümsemişti. Gördün mü? Sana söylemiştim, burası sauna gibi, harika değil mi? Patikalarda yürümüştük. Paltolarımız elimizde. El ele egzotik çiçeklere bakmıştık. Yani bildiğiniz aşk hikayesi okuyoruz şu anda ya. Ben anlamadım yani. <laughs> Nereye varacak bu ilişkim artık kitap?
Neyse, iyi olacak diye umut ediyorum. Ergen kitabı okuyorum ya ben şu an. Sırf yanında olmakla bile hiç alışkın olmadığım bir mutluluk hissediyorum. Sanki gizli bir kapı açılmış, Katie beni eşikten, eşikten geçerek sıcaklık, ışık ve rengin olduğu sihirli bir dünyaya geçmiş. Yüzlerce orkide maviler, kırmızılar ve sarılardan oluşan bacaklarımı sallamaya başladım. Konfetilerde sıcakta eridiğimi hissediyordum. Köşelerim, köşelerim yumuşuyordu ne ya? Sıcaktan eridiğimi hissediyordum. Köşelerim yumuşuyordu. Enteresan. Bir kaplumbağanın uzun bir kış uykusundan güneşe çıkması gibi gözlerim... Aa, şiirsel bir aşka döndü bu. Bir kaplumbağanın uzun bir kış uykusundan güneşe çıkması gibi gözlerimi kırpıştırıyor uyanıyordum. Kitty benim için bunu yapmıştı. O benim hayata davetiyemdi. İki elimle tutunduğum bir davetiye. İşte bu diye düşündüğümü hatırlıyorum. Aşktı bu. Aşk. Unforgettable. Sorgusuz kabullendim. Daha önce hiç böyle bir şey yaşa, yaşa, yaşamadığımda kesin de ön, önceki romantik ilişkilerim kısa ve ilgili taraflar için tatmin edilecekten uzaktı. Öğrenciyken biraz alkolün de desteğiyle cesareti toplayıp Kanadalı bir sosyoloji öğrencisi olan Meredith ile bekaretimi kaybetmiştim. Öpüşürken dudaklarımı kes, kesen keskin metal diş telleri takılıyor, takıyordu. Ardından hiç de bir de geçmişteki ilişkilerine başladık şimdi. Ardından hiç de ilham verici olmayan ilişkiler yaşamıştım. Özlemini çektiğim özel bağ bulamamıştım. Çok hasarlı olduğuma, yakınlık kuramadığıma inanıyordum. Artık ne zaman Katie'nin o bulaşıcı kıkırdamasını duysam bir heyecan dalgası vücudumu yalayıp geçiyordu. Bir tür ge- geçişim üzerine, bir tür geçişim üzerine onun gençlik dolu coşkusunu, kendini bilmezliğini ve neşesini emiyordum. Her önerisine ve her sızlamasına evet diyordum. Kendimi tanıyamıyordum. Bu yeni adamı seviyordum. Katie'nin beni olmaya çağırdığı koşulsuz, korkusuz adamı. Durmadan sevişiyorduk. Şehvete boğulmuştum. Sürekli ona açlık duyuyordum. Ona sürekli dokunmam gerekiyordu. Hep yakınında olmak istiyordum. Biz aşk hikayesi okuyoruz şu anda. Arada bir beyaz hayaletli kızımız bileklerini kesti, salyası aktı. İlaç kullanıyor, onu biliyoruz ama <laughs> o kadar yani. Bilmiyorum. Neyse. Katlanıyorum şu anda. Kitty o Aralık ayında benim evime taşındı. Kentish Town'da tek bir tek odalı daireme kalın bir halı. Şimdi Kitty Theo'nun evine taşındı. Tamam, okey, süper. Şimdi de ev maceralarını dinleriz. Kalın bir halıyla kaplı rutubetli bir bodrum katıydı. Pencereleri vardı ama bir yeri görmüyordu. İlk Noel'imizi tam bir Noel gibi geçirmeye niyetlenmiştik. Metro istasyonunun yakın yanındaki e, işportacıdan bir ağaç alıp pazardan aldığımız süsler ve ışıklarla bezemiştik. Çam iğnelerin, ağacın ve yanan mumların kokularını bugün gibi hatırlıyorum. Katie'nin gözleri benim benimkiler de ağaçtaki ışıklar gibi parlıyor, ışıldıyordu. Düşünmeden konuşmuştum. Kelimeler benimle evlenir misin? Evet, yani. Yani tahmin etmiştik. Bir Noel gecesinde evlilik teklifi. Ben de kıskançlıktan ölüyormuşum gibi. <laughs> Hani yaşam, yaşamayanın böyle kıskançlık şeyleri atar ya. Hani ay ne saçma şeyler, ne gereksiz, ne boş beleş. Ben de onun gibi oldum şimdi. Keti suratına, suratıma bakmıştı. Ne? Seni seviyorum Keti, benimle evlenir misin? Keti gülmüş ve beni, beni hem çok mutlu ederek hem de şaşırdı. Evet Evet dedi, kabul etti. Ertesi gün dışarı çıkmıştık ve yüzüğü o seçmişti. İşin gerçekliğinin o zaman farkına vardım. Nişanlanmıştık. Tuhaftır, aklıma ilk annemle babam gelmişti. Kate'i onlarla tanıştırmak istiyordum. Ne kadar mutlu olduğumu görmelerini istiyordum. Sonunda kaçtığımı ve özgür olduğumu görmelerini istiyordum. Böylece trenle Surrey'e gittik. Şimdi Surrey'i annesiyle babasına tanıştırmaya gidiyor. Sonradan düşününce kötü bir fikirdi. Baştan lanetle babam beni her zamanki gibi düşmancı tavırlarla, tav- tavrıyla karşılamıştı. Babası kötü karşılamış. Berbat görünüyorsun Theo. Çok zayıfsın. Saçın çok kısa, mahkumlara benziyorsun. Teşekkürler baba. Seni de görmek çok güzel. Annem her zamankinden daha depresif görünüyordu. Adeta orada değilmişçesine biraz daha sessiz, daha küçük, gülümsem gülümsemeden düşmanca bakan babamın varlığıyla iyice belirgindi. Orada kaldığımız süre boyunca soğuk, kapkara gözlerini Kathy'den ayırmamıştı. Son derece rahatsız edici bir öğlen yemeğiydi. Ne onu sevmiş ne de bizim için mutlu görünmüşlerdi. Ne şaşır, neden şaşırdığımı bilmiyorum. Yemekten sonra babam çalışma odasına girip kaybolmuştu. Bir daha da çıkmamıştı. Annem bize veda ederken bana çok uzun ve çok sıkı sarılmıştı. Ayaklarının üzerinde dengede duramıyordu. Feci üzülmüştüm. Katie ile evden ayrıldığımızda bir parçamı ebediyen sıkışıp kalmış bir çocuğu orada bıraktım biliyordum. Kendimi kayıp, umutsuz ve her an ağlayacakmışım gibi hissetmiştim. Ama sonra Katie her zamanki gibi beni şaşırtmıştı. Sarılıp beni kendine çekmişti kulağıma. Şimdi anlıyorum diye fısıldamıştı. Hepsini anlıyorum. Şimdi seni daha çok seviyorum. Daha fazla açıklama da bulunmamıştı. Gerek yoktu. Nisan ayında Euston Square yakındaki ufak bir nikah dairesinde evlendik. Euston, Euston, Euston Square'de evlendiler. <clears throat> Ailelerimizi davet etmemiştik. Kızımız niye etmedi ailesini davet? An- bunu anlamadım. Orayı da mı kaçırdım acaba? <laughs> Ben burada aşklarına söverken Tanrı'yı da ha, Tanrı'yı da çağırmamışlar. Kathy'nin ısrarı üzerine dini işe hiç karışmamıştık ama ben tören sırasında gizlice dua etmiştim. Sessizce bana böyle hiç beklenmedik ve hak edilmemiş bir mutluluğu verdiği için Tanrı'ya teşekkür etmiştim. Artık her şeyi daha net görebiliyordum. Onun büyük planını anlayabiliyordum. Tanrı beni çocukluğumda kendimi o kadar yalnız ve korkmuş hissederken terk etmişti. Kathy'yi bir sihirbaz gibi pelerinin altında benim için saklamıştı. Beraber geçirdiğimiz her an için müthiş bir minnet duyuyor ve alçak gönüllülükle kabul ediyordum. Böylesine bir aşkı yaşadığım için ne kadar şanslı olduğumun farkındaydım. Çok nadir bulunan bir şeydi ve herkes bu kadar şanslı değildi. Hastalarımın çoğu sevilmemişti. Alicia Branson sevilmiyordu. Birbirlerinden Katie ve Alicia kadar farklı iki kadın hayal etmek güç. Katie bana ışık, sıcaklık, renk ve kahkahaları hatırlatıyor. Alice, Alicia ise derinlik, karanlık ve hüznü, sessizliği. Bayağı uzun sürdü onuncu bölüm. İyi ki sona bırakmışım. <laughs> İyi oldu. Tamam. Yani bir aşk hikaye, onuncu bölüm bir aşk hikayesiyle tamamladık. Neyse, belki ileride işimize yarayacaktır. O kadar söyledim ama şimdi çevir kazı yanmasın yapıyorum. <laughs> Artık lütfen ikinci bölümde başlasın ne başlayacaksa. Vallahi ben burada şeyden dolayı gerildim. Başlamadığı için gerildim. Tamam. Bunu editleyeyim. Ondan sonra geliyorum şekerler. Bak öyle kadın geçti şimdi ona öyle baktı ki diyeceğimi unuttum. Böyle olmaz. Böyle konsantrasyonumu bozmayın lütfen. Bu saatte de geçiyorsunuz burada. <laughs> Böyle evimin. Bende de perde yok. Perde sevmiyorum. Bir yatak odasında perde var. O da yani haliyle <laughs> olsun o kadar da. İşte sevmiyorum. Neyse, perdem yoksa katlanacağım insanların da bakışlarına, yapacak bir şeyim yok. Tamam, saat kaç? İyi, on bire yirmi var. Bakmadılar. on bire yirmi var. Çabuk çabuk editleyip e, yüklüyorum canikolar. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle. Yine Sigmund Freud çıktı burada. Ben şuna bir kalem sıkıştırayım arasına. Çok heyecanlıyım. Haydi görüşürüz canikolar.